Uzun süredir saçlarımı kestirmeyi düşünüyordum ve sonunda kestirdim ama saç rengimden pek memnun değilim sanki. Ay, seni bir yerden tanıyor muyum ben?
Merhaba.
Merhaba, seni tanıyorum sanki bir yerden. Aa, geçen sene seninle parkta mı oynamıştık?
Bilmem, nerede?
Hey, motosiklet senin mi?
Evet.
Benim de atım var. Ne olmuş?
Evet.
Ata binerim, tamam mı? Hmm, hadi gel beni kovala.
Ama süremiyorum.
Ne?
Süremiyorum.
Neden? Oo, zıplıyor bu çok güzel.
Ben de ata binmek istiyorum.
Aa, motor senin değil miydi? Bir kız aldı onu ya. Hey, nereye gidiyorsun?
Ben süremiyorum.
Motor bizim. Aa, at mı sürelim istiyorsun?
Hadi yarışalım.
Hadi gel yarışalım. <laughs> Yakala beni. Yakalayamazsın. <laughs> Hey, <laughs> hadi yakala beni. Neredesin? Çok yavaşsın, yakalayamazsın beni.
Hızlısın.
Neredesin? Oo, yaklaştın bana sanki. Hey, çekil önümden. Seni yeneceğim. Bırak bırak.
Bak siyah atım var. <chuckles>
Hmm, ne yapayım? Benimki de kuyrukları siyah, tamam mı? Hey, nereye götürüyorsun beni böyle? Bilmiyorum.
Nereye gidelim?
Hey.
Eve gidelim.
Hey, yerinde dursana dostum. Oo, çok güzel zıplıyorsun. Ehi, oo, ben de zıplayabiliyorum.
Şimdi buradan zıplayacağım. Hoppa.
Buradan zıplayabilir miyim bilmiyorum. Aa, ah, düşüyordum az kalsın senin yüzünden. Hmm.
Eve girelim.
Eve niye giriyorsun? Atla eve girilir mi? Eve mi girelim?
Yürüyerek.
Tamam. Oh, hadi girelim. Hop hop hop. Aa, pencereden girilmiyormuş. <laughs> O zaman kapıdan girelim. Burası ne?
Bu evde hiçbir şey yok.
Buzdolabı mı bu?
İnsanlarda hiçbir şey yok.
Aa, burada hiçbir şey yok gerçekten. Başka bir yerlere gidelim mi keşfe?
Ben atıma bineceğim.
Hey!
Hadi gidelim.
Ata ben binecektim. Siyahı ben istiyorum. Gidelim hadi.
Atımı değiştireceğim.
Hey, atı kullanmayı unuttum. Bana yardımcı ol. Hmm, gidemiyorum. Gidemiyorum. Aa, aha, buldum yolumu. Hey, seni kandırdım. <laughs> Seni kandırdım. Seni geçiyorum çünkü. Neredesin? He he. Aha, geliyor. Hey, altındaki motosiklet mi? Hile yapma dostum.
Evet.
Olsun, ben atla seni yenebilirim, tamam mı? Hey, hadi gel yakala beni. Hey, son gaza basma. Oh, oh, uçuyorum. Sen bunu yapabilir misin? Yapamazsın.
A, uçak!
Hey, nereye gidiyorsun? Burası da neresi?
Burada uçak gördüm.
Hey. Aa, çok güzel bir yere benziyor burası ya. Çok güzel. Sen beni takip etsen daha iyi olur. Hep ben seni takip edeceğim. Nereye kayboldun? Bulamıyorum. Hey, saklambaç mı oynuyorsun yoksa? Neredesin?
Buradayım, arkana bak.
Hey, beni kandırıyorsun. Hmm, sana vururum şimdi.
Çarpacağım.
Üstüne zıplarım. Al, al. Gıcık. <laughs>
Sana bir araba yapayım mı?
Tamam, yap. Ama beni yakalarsan.
O!
Ona ben binebilir miyim? Lütfen.
Arkama bin.
Lütfen.
Tamam, sen sen sür, ben arkana bineceğim.
Yine kandırdım. <laughs>
Arkaya binemiyorum.
Hmm.
Gel, sen sür arkana bineceğim.
Hadi ya, tamam. Atama binsem, motora mı binsem?
Buraya gelip zıplaman lazım.
Oo, biliyorum zaten. Bana bir şey öğretmene gerek yok. Biz şu eve gitmiş miydik?
Hadi beni başka bir yere götür.
Hmm, şoförüm yani ben.
O ses de ne?
Bilmiyorum. Senden geldi sanırım. Hmm, sanırım yerlerde telefon unutmuşlar. Telefonu mu bulsak acaba?
Hadi arayalım.
Tamam.
Hadi hızlı git, çok yavaşsın.
Aa, çok güzel bir uçağa benziyor. Aa, ana, ana, ana. <laughs>
Hey, buraya gel.
Hayır, gelmek istemiyorum. <laughs> Aa, ben dükkanları gezeceğim. Neler varmış burada? Hadi gel beni yakala.
A, burada dükkân var.
Yakalayamazsın ki. Beni yakalayamazsın. Aa, burası ne oluyor arkadaşım? Bak ne yazıyor burada?
Bakkal. Bakkal orası.
Bakkal mı? Niye bakkaliye yazıyor? İçinde şekerler var mı?
Çünkü
Hmm.
Evet.
Wow, bu da neyin nesi? Hmm.
Senin sevdiğin cipslerden var.
Onun hepsi benim olsun istiyorum. Çok güzeller. <laughs> Aha, kapı açıldı. Birisi mi girdi oraya? Sen de kimsin?
Evet.
Bu kız da kim? Tanımıyorum. Hey.
Ben de tanımıyorum.
Merdivenin arkasına saklambaç mı oynasak? Bunlar da kim bilmiyorum.
Kaçıyor.
Sen nereye gidiyorsun? Benim mi arkadaşımsın sen? Hey, sen kimsin? Bana bak. Sana diyorum. Saçını mı kestireceksin? Hmm, benim gibi saçın olamaz senin. Benimki çok güzel bir kere. Hmm, hmm.
Dondurma.
Çok güzel. Oo, çikolata mı var? Oo, yiyebilir miyiz bunlardan? Hey, ne yapıyorsun bilgisayarın başında?
Ben Ben burayı soyuyorum. Bir şey seç.
Aa, bana da dondurma istiyorum. Boğazlarım ağrıyor ama çok istiyorum. Seviyorum dondurma yemeyi.
Al bakalım sana dondurma.
Milkshake mi o? Ben niye yiyemiyorum?
Gel dondurma vereceğim sana.
<laughs> Oley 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 oley. Çok mutlu oldum.
Kasaya gel.
Kasaya mı? Buradayım.
Evet.
Hani nasıl?
Veremiyorum.
Verir, alayım o zaman. Am, hayatımda yediğim en güzel dondurma. Çok teşekkür ederim.
Hadi oturup dondurma yiyelim.
Oh, oturdum. Hmm, çok güzel. Neyli bu?
Bilmem.
Hmm, hmm, ahududu mu yoksa?
Hayır, bunun rengi mavi.
Hmm, mavi ne olabilir? Bilmiyorum.
Bence bence üzümlü.
Bu kız niye bizi takip ediyor? Aynı dondurmadan almış. Bak gülüyor bir de. Hey, ne istiyorsun? Arkadaş mı olmak istiyorsun? Yanıma da oturuyor.
Ana! Kız senden küçük.
Aa, benim böyle bir kız kardeşim yok ama. Yoksa senin mi kız kardeşin?
Olabilir.
<laughs> Kız kardeşini tanımıyor musun şapşal? <laughs>
Tanımıyorum.
Çok sıkıldım dondurmadan.
<chuckles> Kim gülüyor?
Hey, beni bırakmasana. Neredesin? Orada ne yapıyorsun?
Dondurmacı değil mi? Bilmiyorum.
Ben buraya gireceğim. Gelmek ister misin?
Neredesin?
Arkandayım. Kapıyı açtım, içine gideceğim. Keşif yapacağım.
Ben de geleyim.
Maşallah benden önce davrandın. Merdivenden çıkmaya ne dersin? Oo. Evet.
A, düştüm.
Düştün mü? Bir şeyin var mı?
Biri gülüyor.
Birisi gülüyor. Kim gülüyor? Çok korkunç. Korktum ya.
Çabuk kaçalım.
Nereye kaçacağız? Burası neresi bilmiyorum. Aa, beni görebiliyor musun?
Burası da ne?
Işıktan kayboldum. <laughs> Hey, neye bakıyorsun sen? Hadi gel çıkalım buradan. Hey, çıkamıyorum.
Ben imam oldum.
Çıkamıyorum.
İmam oldum.
Çıkamıyorum. Hadi zıplayalım, oyun oynayalım. Hey.
İmam oldum.
Ne oldu?
İmam oldum.
İmam mısın? <laughs> Ben de imam.
Evet.
Ben de imam. Burası neresi?
Saklambaç oynayalım.
Hey, yavaş olsana, beni ezeceksin.
Hadi saklambaç oynayalım.
Tamam, ben saklanacağım.
Tamam, ben buraya yumdum.
Arkana bakayım mı? Nereye mi saklanayım? Bilmiyorum. Nereye saklansam acaba? Hey, bakıyorsun.
Hayır, bakmıyorum.
Hmm, nereye saklansam ya? Burası olmaz. Nereye girsem bilmiyorum ya. Of. Birisi gülüyor ama çok korkuyorum.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Hey, gelme. Hayır. Hayır. Çabuk. Buldum buldum.
Geliyorum.
Hayır. Bir dakika daha.
Neredesin?
Tamam. Gel bul beni. <laughs>
Buraya mı saklandın yoksa?
Beni bulamazsın.
Oo, benzinlik. Neymiş?
<laughs>
Benzinlik. Buraya basınca ne oluyor?
Aa! Aa!
Oo, yıka. Aa, buldum seni.
Bu ne oldu böyle? Ay, ıslandım. Hep köpük oldum.
Gel buraya. Ebeleyeceğim. Ebeleyeceğim.
<laughs> Hayır.
<chuckles>
Dur bekle. <laughs> Ya ben gideceğim önce.
Çok yavaşsın. <chuckles>
Hayır. Ya beklesene beni. Ya.
Geliyorum.
Ha, burası mıydı?
Ebe. Evet.
Burası. O zaman ben yendim. <laughs>
Şimdi sen yumacaksın, ben saklanacağım.
Ya.
Hadi çabuk.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Saklandın mı?
Evet.
Yaklaşınca sıcak soğuk diyeceksin.
Tamam.
Sıcak mı soğuk mu?
Seni göremiyorum ki şu anda.
Ya sıcak mı soğuk mu? Neredesin ya?
Bakayım.
Burada mısın? <laughs> Aa, gördüm seni. Koş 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 koş.
Göremiyorum.
<laughs> Seni gördüm. Hadi yakala beni. <laughs> Ben yeniyim.
Motoru süremiyorum ya.
Sobe sobe sobe. Oley! Ben kazandım. Neredesin?
Hile yapıyorsun.
Ben yendim bir kere, gidemezsin, tamam mı?
Sobe, sobe.
Mızıkçılık etme. Ah!
Tamam, ben yumuyorum.
Bu oyundan çok sıkıldım. Ben gidiyorum. Keşif yapacağım. Geliyor musun?
Arkandayım.
Bu Kırlangıç Caddesi'ymiş. Nereye gidelim? Kuş mu var yoksa burada? Ya. Hadi gel. Burası da neresi? Çok güzel bir yere benziyor.
Kırlangıç ne ki?
Pizza mı o?
Kırlangıç ne?
Orada pizza var sanki.
Kırlangıç ne?
Pizza mı o ya? Sinema da var. Hey bekle.
Aa, gel.
Neredesin? Aa, senin yüzünden kafama vurdum. Neredesin ya? Hmm.
Pizzacıdayım.
Bana pizza ver. Pizza pizza istiyorum.
Tamam.
Hmm, sen mi yapacaksın pizzamı yoksa?
Hayır, ben yiyeceğim.
Ya yemeği bana ver.
Yakalarsam pizzayı alırsın.
Ya, bana ver. Dondurmam hala bitmedi zaten. Yemeyeceğim. Hmm. Wow. Burger de var. Burası neresi? Bale mi? Hep bale yapmak istemiştim ben, biliyor musun? Hey, bale yapmasını biliyor musun?
Pizza yiyerek bale yapıyorum.
Nasıl yaptın onu? Ben de yapmak istiyorum. Aa, inanamıyorum. Neler yapıyorum. <laughs> Lay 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 dönüyorum. Çok güzel. Hopa hop hop. Çok mutlu oldum şu an. Haha, senin yaptığın hareketi ben de yapabiliyorum bak. Hey hey. Hey, ayakları nasıl kaldırabildin öyle? Bir daha yapar mısın? İnanamıyorum. Çok güzel. Çekil, çekil. Wow. <laughs> Woo. Ay, çok güzel. Ben bir baleci bir kızım. Hey, çok yemek yiyorsun ya.
Siparişinizi getirdim.
Bana da ısmarla. Benim param yok.
Sana vereceğim.
Ben... Lütfen bana mı vereceksin? Bana mı vereceksin? Cidden mi? Sevindirme beni bu kadar. Ha? Hı? <laughs>
Alsana siparişini.
Giymeyeceğim, vazgeçtim. Spor yapmak istiyorum. Yemeyeceğim, istemiyorum. Dondurmamı yiyeceğim. Hı, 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 hı. <laughs> Ya of ya, zıplama.
Ben gidiyorum.
Düşeceksin. Hey, çıkamıyorum. Kapıları karıştırdım. Aynı açık cam gibi duruyor. Hey, oradaki de kim öyle zıplıyor? Hey, gördün mü? Arabaya bak. Arkasına binmek istiyorum. Gidiyor. Sen neredesin? Kayboldum.
Arkana bak.
Bakıyorum. <laughs> Gel arkadaşım. Hey! Bu arada senin ismin ne? Duymadı bile beni. Sana diyorum, bekle, deli misin?
Benim, benim ismim yok.
Hey!
Senin ismin ne?
Anlayamadım, ismin bir tuhaf geldi sanki. Hey, sarılma bana öyle.
Senin ismin ne?
Tanımıyorum seni daha. Arkadaşız ama ismini tam bilmiyorum. Adın ne?
Senin adın ne?
Göksin.
Hmm.
Benim adım da
Ee,
Söylemeyeceğim. <chuckles>
söylemezsen söyleme. Çok da meraklıyım. Ha. Hey, ben de zıplayacağım. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Biliyorum.
Hey, şu cama baksana, sanki aşağı düşecek gibiyim. Çok değişik ya. Salıncak da var. <laughs> Hey, ben ona oturacaktım. Neyse, buna da ben otururum. Hey, çok hızlı sallanıyorsun. Hmm, korkuyorum ben öyle şeylerden. Yavaş sallanmak istiyorum.
Atlayacağım.
Çok hızlı sallanıyorsun. Korkunç.
Hu hu!
Dikkat et. Hey.
Çok eğlenceli.
Eğlenceli mi? Korkunç duruyordu. Buradan çıkabilir miyim acaba? Çok dik değil mi? Aa. Uf, çıktım. Kayabilir miyim? <laughs> Ay, düştüm. Hey! Neredeyim ben? Ben yüzemiyorum ki. Aa, bana yüzme öğreten biri olsa keşke. Hey, sen ismini söylemeyen arkadaşım. Bir şey soracağım. Şu kıza bak, yere mi oturmuş?
Efendim?
Çıkar mısın? Ben oturmak istiyordum.
O! Kaydırak var.
Hey, kafama vuracaksın. Ne? Ya canım sıkıldı.
Boğuluyorum, yardım edin.
<laughs> Sal.
Boğuluyorum.
Neredesin? Hayır, ben de bilmiyorum. Hayır. Neredesin, bulamıyorum. Hey.
Havuzdayım, boğuluyorum.
Bu kız ne yapıyor burada? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Anlamıyorum. Hey, dikkat etmelisin.
Ben gelene kadar öldüm.
Yüzmeyi bilmiyorsan atlamayacaksın. Ben de atladım biliyor musun daha demin az kalsın boğuluyordum.
Yardım edin.
Hey! Geliyorum. Ay, boğulacağım. Hadi çıkmalısın buradan çabuk. Hey! Çabuk çık buradan. Yüzmeyi bilmiyorsan atlamamalısın. Beni takip et. Hadi. Hey! Hadi takip et beni. Evet, tutun oradan hadi.
Sizi aldım, götürüyorum.
Ah! Hey! Boğuldu mu bu?
<chuckles>
Hey! Yardım edelim buna. Nereye? Bekle. <laughs> İnşallah bir şey yoktur. Nereye gitti o? Hey! Burası neresi? Nasıl ilk yardım yapabiliriz?
Bilmiyorum.
Hiç ilk yardım aldın mı?
Buraya bırakacağım. Bu ne? Ne oluyor be?
<laughs> Hey, kendinde mi o? Ne yapacağız bilmiyorum şimdi.
Kız yaralanmış. Nasıl yürüyor?
Kız gitti mi, iyileşti mi göremedim.
Hmm, şuradaki polis mi?
Biraz araba kullanalım.
Ne?
Biraz araba kullanalım.
Olur. Hadi. Oo, bir şey soracağım. Sen zengin misin?
Evet.
Bizim hiç paramız yok. Hey, <laughs> arkaya bindim. <laughs> Çok güzel. Hiç böyle heyecan yaşamamıştım. Hey, nereye gidiyorsun? Hey, boğulacağız. Ne yapıyorsun? Düşeceğim. Lütfen. <laughs> Ama çok eğlenceli.
Gel seni yatım, yatıma götürdüm. Gel buraya.
Hey, şaka yapıyorsun. Burası sizin olamaz. Hey, aa, yanlışlıkla bindim.
Evet, bizim burası.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Kurtar beni. Hey, boğuluyorum sanki, lütfen.
Neredesin?
Bilmiyorum. Aha, çıktım. Ah. Hey, ben sana yüzmeyi bilmiyorum dedim.
Gel oradan binilmiyor. Gel buraya. Fakir olduğun için yata binmeyi bilmiyorsun.
<laughs> Hey, biraz yüzüyorum sanki. <laughs> Yüzmeyi mi öğrendim? Oo, çok güzel. Ya,
Buraya gel. Yata bindireyim.
tamam, biliyorum. Hiç ata binmediğim için nasıl bineceğimi <laughs> bilmiyorum. O kadar fakirim.
Ben de binemiyorum. Babam yatı sattı herhalde.
<laughs> Hey, burası daha güzel. Ya bana yardımcı ol.
Gel ateş yaktım. Neredesin?
Binemiyorum. Su beni götürüyor. Hala buradayım. Dik yardım et. <laughs> Kandırdım. Yine kandırdım. Seni hep kandırıyorum.
Gel.
Neredeyim?
O kadar fakirsin ki merdiven çıkmayı bile bilmiyorsun.
Sana ne?
Oh, yattım dinleniyorum ben.
Al, biliyorum. Ne oldu? Ne oldu? Biliyorum. Oh, wow. İnanamıyorum. Bu gerçek olamaz.
Buraya yatacağım. Çünkü hepsi benim.
Oo, çok üşümüştüm zaten. Su çok soğuktu. Bu iyi geldi. Dondurmam eriyecek şimdi. Daha da yiyemeyeceğim. Ne bitmez bir dondurmaymış ya.
Gel yatın tepesinden aşağı atlayalım. Hadi yatın tepesinden aşağı atlayalım.
Hah, bitti sonunda. Emin misin? Aa, kafam!
Evet.
Kafam sıkıştı, kafam! Aa, <laughs> kafam sıkıştı. Gülmesene ya. Ah, en iyisi oturmak.
Gel. Ben atlıyorum.
Sen çok yaramazsın ya.
Yap.
Oo, yoruldum bile ben şimdiden. Oo, çok yaramaz. Çok yaramaz, çok yaramaz.
Arkadaşlar,
Hayır.
senin YouTube kanalın mı var?
Oturacağım ben. Oturmak istiyorum, yoruldum.
Senin YouTube kanalın mı var?
Evet.
Adı ne?
Ne yapacaksın?
Arkadaşlarıma söyleyeceğim. Hepsi takip etsin.
Hmm, Göksin.
Göksin mi?
Evet. <laughs>
Tamam. Arkadaşlarımın hepsine söyleyeceğim. Arkadaşlar siz de takip edebilirsiniz Göksin'in Dünyası'nı.
Sen gerçek mi diyorsun? Hmm, Göksin'in Dünyası.
Evet. Göksin'in Dünyası. Herkes takip etsin.
Evet. Evet, etsinler çünkü ben fakirim, param yok. Kıyafet almam gerekiyor. Saçımı zaten yeni kestirebildim. Saçımın rengini değiştirmek istiyorum. Yardımcı olur musunuz? Aa, el kaldırıyorsun. Teşekkür ederim. <laughs> Mutlu oldum. Hadi zıplayalım mutluluktan. Oley, herkes beni takip edecek. <laughs> Evet, kıyafet alacağım. Hey, yanıyordum üfüfü. Ben buradan zıplayacağım. Var mısın? Hey, bu deli çocuk atladı hemen. Aa, neredeyim? Oh, boğulacağım. Bana yüzmeyi öğretmen lazım. Hey, çok yoruldum. Ay, zıp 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 zıp.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Göksin'i Göksin'i seviyorsanız yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Hepinizi seviyorum. Çok mutluyum. Hay. La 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 la.
Görüşürüz Göksin.
Görüşürüz. İsmini bilmediğim arkadaşım. <laughs> Oley.
Bye bye.
Bye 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 bye. Hepinizi kucaklıyorum. Bye bye.